Avcılar Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün halk sağlığını korumaya yönelik sürdürdüğü koruyucu ve çok yönlü sağlık hizmetleri pandemi döneminde de aksamadı. Çalışmalar kapsamında yatağa bağımlı, yaşlı ve engelli vatandaşlar belediyenin sağlık ekipleri tarafından evlerinde hizmete tabi tutuluyor. Evlerinde sağlık hizmetlerinden yararlanan vatandaşlara pansuman, yara bakımı, serum ve sonda takılması gibi müdahalelerle bin iki yüz on iki vatandaş belediyenin sağlık ekipleri tarafından evlerinde ziyaret edilerek evde bakım hizmetinden faydalandı. Evden hastaneye, hastaneden eve çalışması genişleyerek devam ederken öte yandan hastaları evlerinden alıp hastaneye götüren, hastaneden alıp tekrar eve getiren hasta nakil araçları iki bin yirmi yılında toplamda bin üç yüz yetmiş dokuz hastayı sağlık hizmetine ulaştırdı. Belediyeye ait üç adet hasta nakil ambulansı ve bir adet hasta nakil minibüsü gün içinde sürekli vatandaşların evleriyle hastaneler arasında mekik dokuyor. Araçlardan faydalanmak isteyen vatandaşlar bir hafta öncesinden belediyenin Sağlık İşleri Müdürlüğü'nü arayarak randevu alması gerekiyor.
Babam seksen dokuz yaşında, Kore gazisi, kaza geçirdi, ameliyat oldu. Ee, sağ olsun belediyemizin böyle bir hizmeti olduğunu öğrendik. Aradık, haftanın iki günü hemşirelerimiz dönüşümlü olarak gelip pansumanlarını, bakımlarını yapıyorlar. Sağ olsun belediye başkanımız da bu konuda duyarlı olduğunu biliyorum.
Çok teşekkür ederim onlardan. Allah razı olsun.
Şimdi mecbur ambulansla götüreceğiz. Gelir gelir. E nasıl geldi aldı babacığım? Çocuklar Allah razı olsun.
Avcılar Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak sunduğumuz sağlık hizmetlerinden bir tanesi de ambulanslı hasta nakil hizmetidir. Ambulanslarımız mavi şeritli ambulans olduğu için acil durumlar dışındaki hasta nakillerini gerçekleştirebiliyoruz ve aynı nedenle hastaneler arasındaki nakilleri gerçekleştiremiyoruz. Bunun dışında kalan hastaneden eve, evden hastaneye veya evden eve olan nakillerde acil durum dışında e, yatağa bağımlı ve avcılarda ikamet eden hastalarımızın nakillerini gerçekleştiriyoruz. E, yanlarında bir adet refakatçi olmasını istiyoruz. Bunun için e, ihtiyacı olan hastalarımız bizden e, randevu alabilirler, bizimle irtibata geçebilirler.